Arkadaşlar merhaba. En son burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edelim. Birbirine karışmayan iki tane sıvının içerisine bir cismi attık ve cisim dengedeyse burada diyorduk ki cisme etki eden toplam kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit. Toplam kaldırma kuvvetini de burada kim uyguluyor arkadaşlar? D1 ve D2 uyguluyor. O zaman D1 ve D2'nin uyguladığı kaldırma kuvvetlerinin toplamı diyeceğiz ki cismin ağırlığına eşit. İkisi için de bunları bulurken yapacağımız şey çok basit. Hangi sıvıda ne kadar battıysa ona göre işlem yapacağız. D1 sıvısında batan hacim V1, o sıvının yoğunluğu D1 çarpı G artı aynı şeyi aşağıdaki için yapıyoruz. V2 D2 G eşittir. Kimeydi? Cismin ağırlığını onu da V cisim, D cisim G deyip bulabiliyorduk arkadaşlar. Burada bir kısa yol var. Eğer cisim sıvının içerisinde yarı yarıya battıysa arkadaşlar, yani yarısı bir sıvıda yarısı diğer sıvıdaysa diyoruz ki sıvıların toplam yani ortalaması cisimlerin yoğunluğuna eşit. Bir de şöyle bir dipnot vereyim ben. Cisim hangisinde hacimce daha çok battıysa yoğunluğu ona daha yakın olur, unutmayın. Bunu daha önce söylemiştik arkadaşlar. Hatırlayalım diye koymuşum. Şuna bakalım. Cisim sıvı içerisinde ise yine bunu da söyledik herhalde. Kaldırma kuvveti yukarı doğru FK, aşağı doğru G ve T var. Bunların toplamı kaldırma kuvvetini eşitlemiştik. Şu yeni bilgi arkadaşlar. İlk baştakini şurayı biliyoruz. Cisim yüzüyorsa veya askıda kaldıysa FK G'ye eşitliyorduk. Bunun üzerine bazı cisimler koyduğumuzda da cisim yine yüzüyor veya askıda kalmış şeklindeyse yine toplam ağırlık kaldırma kuvvetine eşit olacak. Yani FK eşittir yine cisimlerin toplam ağırlığına diye düşünebileceğiz. Bununla ilgili birkaç soru çözelim arkadaşlar. Kolay bir bölüm burası. A cismi yanda verilen D1, D2 yoğunluklu sıvılarla dengedeymiş. Buna göre hangileri doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. D2 cismi D1'e göre daha aşağıda, yoğunluğu büyük olan dibe çöker. Zeytinyağıyla suyu düşünün veya yapılan bir yemeğin üzerindeki yağı düşünün. Yoğunluğu küçük olduğu için üstte. O yüzden D2 D1'den büyük. A cismi de D1'de batmış, D2'de de yüzüyor gibi düşüneceğiz. Demek ki ikisinin arasında bir değerde. O yüzden birinci öncül doğru arkadaşlar. 1'e doğru dedik. D2 yoğunluklu sıvının uyguladığı kaldırma kuvveti A'nın ağırlığına eşit değil. İkisinin toplamı. Burada ne diyeceğiz? F1 artı F2 eşit olmalı G'ye. O zaman bu yanlış. Şu da yanlış. O zaman cevap yalnız 1 olacak.
Şekildeki gibi dengedeymiş. Buna göre hangileri doğrudur? A cisminin yoğunluğu D1 sıvısına daha yakın. Hatırlayın böyle bir not vermiştim. Hacimce kim de fazlaysa ona daha yakın olacak. Sıvıların uyguladığı kaldırma kuvvetleri toplamı, bu da demin söylediğimiz bir özellik. Cismin ağırlığına eşit. Üçüncü öncül aslında biraz sayısal bir işlem. Kazanımlara çok girmiyor ama çözmüş olalım. Burada F1 artı F2 eşit olmalı. G'ye diyorduk. F1'i nasıl yapacağım? Her birine VV dersek şuranın arkadaşlar. Her bir hacime V, V, V dersek. D1 için şunu yazıyorum. V batan çarpı D1 çarpı G artı öbür için V batan çarpı D2 çarpı G eşit. V cisim D cisim G diyorduk. V cisim 3V. Cismin yoğunluğuna ne demişiz? DA çarpı G. Bu G'ler ve V'ler ortak parantezde gider. 2D1 artı D2, şuradaki 3'ü de bölü olarak yazarsak bu bize DA'yı veriyor arkadaşlar. O zaman bu da doğru. Üçüne de doğru dedik. Ne diyor? Hacimler eşit X, Y, Z cisimleri birbirine karışmayan işte şekildeki bir dengedeymiş. Cisimler etken kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişkiyi soruyor bize arkadaşlar. Şimdi cisimler etken kaldırma kuvvetini nasıl bulacağız? Ağırlıklarını bilseydik ağırlıkları gibi yorum yapacaktık ama ağırlıklarını bilmiyoruz. Hacimler eşitmiş. Hepsinin hacmine 2V dersek X'e etkeden kaldırma kuvveti batan hacim V. Yarısı batmış. V batan D sıvı G. Y'ye etkeden ikisi birlikte dikkat edin. Önce yukarı yazayım. V batan D sıvı G artı V batan D sıvı G ne oldu? 5VDG oldu. Z'yi yazıyorum. V batan D sıvı hepsi Z'de mavide battığı için 3D yazdım. Bu da buradan 6 oldu. O zaman sıralamamız Z, Y, X şeklinde olacak. Devam edelim. Kolay bir soru arkadaşlar. Derste de çözmüştük bu tarz soruları. Batmak isteyen sıvıdan büyük, yüzmek isteyen sıvıdan küçük. O halde ne diyeceğiz? B cismi batmak istiyor, A cismi yüzmek istiyor. Burada sıvı demek ki ortada. Sıvıdan büyük olan DB batmak istediği için küçük olan da DA olacak. Bu tarz soru da çözdük diye hatırlıyorum. X sıvısına batırıldığında ip gerilmesi G bölü 3 oluyormuş. Normaldeki ağırlığı G iken ip gerilmesi G bölü 3 oluyor. Bakın burada T var. Yukarı doğru FK var. Aşağı doğru G var. Değil mi arkadaşlar? FK artı G bize kim verecek? T1'i. Şimdi cismin ağırlığı G. FK'yı bilmiyorum. İp gerilmesinde ne demiş? G bölü 3. O zaman burada yukarı doğru olan bir kuvvet var. Ayrıca bunu yanlış yazmışız. Hemen şöyle bir Temizleyelim arkadaşlar. Yönlerde bir hata yaptık. Cismin ağırlığı G, yukarı doğru FK var. T artı FK G'ye eşit. Burada FK'yı bilmiyoruz. T'yi vermiş bize. G bölü 3 olarak vermiş. Artı FK eşittir G ise FK buradan 2G bölü 3. Bu işin matematiksel kısmı. Aslında mantıken düşününce direkt siz söyleyebilirsiniz bunu. Cismin ağırlığı aşağı doğru G. İp gerilmesi G bölü 3 ise 2G bölü 3 nereye gitti? Demek ki bu kaldırma kuvvetinin değeri. Bayağı uzun çözdük bu soruyu. K cisminin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük çünkü ipte gerilme var. Bu cisim demek ki batmak istiyor arkadaşlar. K, o zaman şu yanlış. Devam edelim. Bu taşırma durumları vardı. Hani yüzerken, askıda kaldığında, batarken. Burada ondan biraz bahsedeceğim. Çünkü sınavda çıkan soruları yapamamışsınız. Yüzme durumunda hatırlayan cismi kaldırdık, bir sıvının içerisine attık. Taşma düzeyinde olacak. Dikkat edin buna. Ne kadar taşırıyordu? Cisim yüzsün, batsın, askıda kalsın. Bütün durumlarda dışarıya batan hacmi kadar sıvı taşırıyor. Unutmayın. Dışarıya batan hacmi kadar sıvı taşırdı. Burada hatırlayın F kaldırma kuvveti eşitti G'ye. Dışarıya bu batan hacmi kadar, yani kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırıyor. Giren G, çıkan G. O zaman burada ağırlaşma olmuyor. Unutmayın arkadaşlar. Askıda kalma durumunda da aynı şey geçerliydi. Yine dışarıya kaldırma kuvveti kadar batan hacmiyle orantılı batırıyordu. FK eşittir G diyorduk, hatırlayın. Yani bütün durumlarda kaldırma kuvveti kadar taşırıyor, unutmayın arkadaşlar. Kaldırma kuvveti kadar hacmiyle orantılı olarak sıvı taşırdı. FK girdi, G çıktı. Yani FK girdi, FK çıktı gibi düşünebiliriz. O yüzden kapta yine bir ağırlaşma yok arkadaşlar. Bu geçtiğim yerleri size gönderdim EBA'dan. Oradan okuyabilirsiniz. Batma durumunda bakın. Batma durumunda FK eşit G değildi. O yüzden yine dışarıya bu FK kadar taşırıyor. Ama şuna dikkat edin. N artı FK G'ye eşit. Yani bu durumda G FK'dan büyük. İçeri G giriyor, içeriden FK çıkıyor. Demek ki daha büyük bir şey giriyor, daha az bir şey çıkıyor. O zaman bu kapta ağırlaşma var. Ne kadar ağırlaşma var? Diyelim 100 girdi, 30 çıktı, 70 ağırlaşma var diyeceğiz. Buraları siz okuyun arkadaşlar. Söylediğim şeyler hep. Hemen soruya geçelim. Taşma seviyesine kadar doluymuş. Taşan sıvının hacmi kime bağlıdır? Taşan sıvının hacmi FK kadardı. FK da V batan D sıvı G diyorduk. Burada bakıyorum.
Cismin öz kütlesi olarak da düşünebiliriz bunu. V cisim, D cisim, G idi değil mi? Bunu da düşünebiliriz arkadaşlar. Cismin öz kütlesi, cismin kütlesi, sıvının öz kütlesi bunlar var. Cismin hacmi değil, cismin batan hacmi olacak burada. O yüzden şu 4'ü almayacağız. 1, 2, 3'ü alacağız. Hangileri kendi hacmi kadar sıvı taşırır diyor. Unutmayın, hepsi batan hacmi kadar taşırıyordu. Eğer batan hacim kendi hacmi kadarsa, yani tamam battıysa o zaman dışarıya kendi hacmi kadar taşırır diyoruz. L ve M buradan kendi hacimleri kadar taşır. Kolay bir soru olmuş. Ne diyor? K kabına bırakıldığında dibe batıyor. Taşan sıvı L kabında toplanıyor. Bu battığına göre kütle artışı olacak değil mi burada? Taşan sıvının kütlesi M'den azdır. Evet. Bunu hemen söyleyelim. Taşan sıvının hacmi cismin hacmi kadardır. Evet. Bu da doğru. Çünkü hepsi batmış. Kapta ağırlaşma M'den az olur. Evet. İçeri M girdi ama içeriden dışarı sıvı çıkışı oldu. O yüzden bu da doğru olacak. Bakıyoruz. Ne diyor? Bırakılıyormuş içerisine ve ağırlaşma olmuyormuş. O zaman batmıyor diyeceğiz. Batmaması demek yüzmesi ya da askıda kalması. Yani sıvının yoğunluğundan küçük veya eşit olması demek. Sıvının yoğunluğundan büyük olan 3'ü siliyorum. 1 ve 2 doğru. Öz kütlesi 3, 4, 5 olan sıvıların içerisine öz kütlesi 4 olan cisimler atılıyormuş. Taşan sıvılar arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi attığımız cisim bunda batar, bunda askıda kalır, bunda yüzer. Askıda kalan ve yüzen durumda kendi ağırlığı kadar taşırıyordu. O zaman M2 eşit M3 olacak. Eğer batıyorsa da kendi ağırlığından az taşırıyordu dışarıya. O zaman M1 bunlardan küçük olacak. Cevabımız bu. Taşma seviyesine kadar 3 olan öz kütleli sıvıya bırakılan bir cisim dışarıya taşan sıvının hacmi 60'mış arkadaşlar. Battığına göre taşan sıvının hacmi kendi hacmine eşit olacak. Unutmayın. O zaman aynı zamanda V cisim de arkadaşlar, pardon, aynı zamanda V cisim de ne olmalı? 60. Ne diyor bize? Katı cismin öz kütlesini de vermiş. D cisim de 5'miş. O zaman bu ikisini çarparsam hemen cismin hacmini bulabilirim. Bu da 300. Yani kaptan içeriye 300 girmiş. Dışarı ne kadar çıkmış ona bakacağız. Dışarıya çıkan sıvının kütlesini de dışarı taşan sıvının yoğunluğu ve taşan sıvının hacmiyle bulacağız arkadaşlar. O zaman sıvının yoğunluğu 3'tü. Taşan sıvının hacmi 60. Ne oldu? 180. 300 girdi, 180 çıktı. Kaptaki ağırlaşma 120 olur diyeceğiz.
Sıvıların kaldırma kuvvetini bitirdik. Bir de gazların kaldırma kuvveti vardı arkadaşlar. O da basit. Aynı sıvılarda olduğu gibi tek fark arkadaşlar. D sıvı yerine D gaz yazacağız. Başka hiçbir fark yok. Şu an hepimiz zaten havanın içerisinde batmış durumdayız. Balon üzerinden anlatalım bunu. Sıvılarda ne diyorduk? Cisim yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçükse yüzüyordu. Balonda da durum o. Balonun yoğunluğu havanın yoğunluğundan büyükse balon ne yapar? Batar. Biz mesela batmış durumdayız. Balonda şişirdiğimiz bir balon aşağı doğru iner. Eşitse bıraktığımız yerde askıda kalır. Nereye bırakırsak orada kalır. Sıvılarda olduğu gibi. Eğer küçükse de balonun yoğunluğu ne olacak? Balon yukarı doğru çıkmaya başlayacak. Bu uçan balonlar buna güzel bir örnek. Günlük hayatta Zeppelin falan da buna uçan balonlar örnek verilebilir. Gazların kaldırma kuvvetiyle ilgili arkadaşlar hangileri doğrudur diye soruyor. Gazların cisimlere uyguladığı kaldırma kuvveti gazın öz kütlesiyle doğru orantılıdır. Kaldırma kuvveti V batan D gaz çarpı G diyorduk. O zaman bu doğru. Hava ortamında bulunan bir cisme uygulanan kaldırma kuvveti cismin hacmiyle evet orantılı. Hava ortamında cisimlere uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığı ile doğru orantılıdır diyor. Ağırlığı ile ilgili doğru orantılıdır diyebilir miyiz? Öyle bir şey demedik. O yüzden bu gitti. Şişirilmiş balon havada serbest bırakıldığında yukarı doğru hareket ettiği gözleniyormuş. Bu durumda balondaki gazın basıncı ve balonun hacmi nasıl değişir? Burada basınçtan bir şey hatırlamamız lazım. Yukarı doğru çıktıkça atmosfer basıncı, hatırlayın arkadaşlar, ne oluyordu? Azalıyordu. Atmosfer basıncı azaldığı için bu balon yukarı doğru çıktıkça esnek balon olduğu için kendini dış basınca ayarlayacak. Dışarıdaki basınç düşerse balon ne yapacak? Şişecek. Balon şiştiği için ne diyeceğiz? Hacim artar. Dış basınca göre kendini ayarlıyordu. O zaman basınç ne olur? Tabii ki azalır arkadaşlar. Resim verilen balon yukarı doğru yükseliyormuş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Yükseldiğine göre yoğunluğu havadan küçük. Yukarı doğru çıktıkça bu balon dış basınçtan dolayı şişecek. Batan hacim ve batan yani balon hacmi arttığı için kaldırma kuvveti artacak. Balon aşağı inerken evet aşağı doğru atmosfer basıncı artacağı için 2'de söylediğimizin tersi olacak ve hacmi azalacak. Arkadaşlar hepsi doğru. Hacimleri V2, V3, V olan balonlar aynı ortamda bulunmaktadır. Aynı miktarda gaz bulunan balonların bağlı oldukları iplerdeki gerilme kuvvetlerini soruyor. Gerilme kuvveti kaldırma kuvveti ile alakalı arkadaşlar. Kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılıydı. O zaman aynı miktarda gaz diyor bir de bunlara bakın. O yüzden kimin hacmi çoksa onun kaldırma kuvveti çok olacak. O yüzden en çok gerilme 3'te, sonra 2'de, sonra 1'de olacak.
Şimdi sıvıların esnek cisimlere uyguladığı kaldırma kuvvetini de görmüş olalım. Bunu da derste görmüştük. Sıvı eklediğimiz zaman balon üzerine etkeden Pascal prensibinden dolayı her tarafa ne oluyordu? Eşit basınç uygulanıyordu. Bundan dolayı hacim küçülüyordu. Hacim küçüldüğü için kaldırma kuvveti artar diyorduk. İp gerilmesi de azalır diyorduk. Hatırlıyorsunuz herhalde bunu. Eğer sıvıyı boşaltırsak da tersi oluyordu. Sıvı azaldığı için basınç azalıyor. Bu da cismin şişmesine ve ip gerilmesinin artmasına neden oluyordu arkadaşlar. Birkaç tane soru çözelim, bitiriyoruz. Yoruldunuz. Su içerisinde esnek balon kap tabanına bir iple şekildeki gibi bağlanmış. İşte bize bilgileri vermiş. Musluk açılıp kaba su ilave edilirse gazın basıncı ve işte falan filan diyor. Şimdi buraya sıvıyı eklersek arkadaşlar ne oluyor hatırlayın. Sıvı basıncından dolayı balon küçülüyor. Balon küçülürse hacim azaldığı için ip gerilmesi ne oluyor arkadaşlar? Bunu yukarı iten kuvvet kaldırma kuvveti V batan D sıvı G idi. V batan azaldığı için kaldırma kuvveti azalıyor. Yukarı iten kuvvet azalırsa ip gerilmesi azalır diyeceğiz. Benzer soru. Yine suyu doldurduk. Balon küçülür. T1 azalır. Ama burada katı cisim var. Katı cisim basınçtan etkilenmez. Hacmi değişmez. Biliyorsunuz katılar sıkıştırılamıyordu. O yüzden T2 ip gerilmesi değişmez diyeceğiz. Aynı mantığı pistonla, yani su koymamışız da pistonla sıkıştırmışız. Yine balon küçülür. T2 ağırlığı, yani T2 ipi balondaki küçülmeden dolayı azalır. T1'de herhangi bir değişiklik olmaz. Evet, burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki konumuz dalgalar olacak. Kendinize iyi bakın.